Fiona gel kızım. Gel kızım Fiona. Bekle. Chubby tuvaletini yapacak Fiona. Heh, tuvalet molamız var da bizim. Hadi bakalım, bak bekliyor benim güzel kızım. Akıllı çünkü, değil mi? Aferin. Hadi yürüyelim bakalım. Ay abisi de göbek açtı ya. Neler neler yaptı. Aferin benim güzel kızıma. Aferin benim güzel kızıma. Güzel kızım. Evet aşkım. Merhaba. Selam. Panda merhaba güzelim. İyi misin? Oh benim canım artık tamamen kafası düzelmiş. Aferin. Aa, bu bizim tatlı oğlan. Evet. Ne zamandır yoktun sen? Nasılsın? İyi misin Topaçım? İyi misin? Aferin, abisini selamladı. Abisini selamladı. Evet, evet. Ya. Hadi bakalım pandacık, bay bay. Hadi bakalım yürüyoruz. Yürüyoruz Çabici buradan. Aferin oğluma. Zılgıt. Zılgıt. Dur, dolandık. Nerede abi Zılgıt? Nerede abi? Evet. Ve yürüyüşümüz bitti değil mi kızlar?